Tabletler yüzyıllar önce iletişim için kullanıldı. Anlaşmalar da mektuplar da tabletlere yazıldı. Milattan önce 13. yüzyılda yazılan tabletler Hitit ve Mısır uygarlıkları arasındaki ilişkilere ışık tutuyor. Ankara'daki Anadolu Medeniyetleri Müzesi'nde bulunan tabletlerden biri de Mısır ve Hitit kraliçelerinin dostluk mektupları.
Kades Barış Antlaşması'nın imzalanmasının ardından kurulan barış ortamının korunması için kullanılan yöntemlerden biri de dostluk mektuplarıydı. Hitit ve Mısır kraliçesi arasında yapılan bu yazışmalarda diplomatik ilişkilerde sadece kralların değil kraliçelerin de söz sahibi olduğu bir kez daha gözler önüne serildi.
Kız kardeşim diye hitap ediyor. Bu da gerçekten iki kraliçenin aslında birbirine çok eşdeğer olduğunu da göstermesi açısından çok önemli bir detay. Tek başına yazdığı mektuplar da var. Sadece Ramses'e bir kralla eşdeğer tutarak kendini bir yazdığı mektuplar da var.
Sadece kralların değil kraliçelerin de söz sahibi olduğunu.
Döneme ait pek çok tablette Hitit kraliçesi Buduhepa'nın mührü bulunuyor. Hititlerle Mısırlılar arasındaki savaşa son veren ve tarihteki ilk yazılı anlaşma olan Kadeş Antlaşması'nın yer aldığı tablette de kraliçenin mührü yer alıyor. Bu tablet İstanbul Arkeoloji Müzesi'nde sergileniyor. Kraliçe sadece iyi dileklerde bulunmak için değil, taleplerde bulunmak için de Mısır firavunu Ramses'e tabletler gönderiyor.
Ülke adına bazı kararlar aldığını ve çok önemli anlaşmalara da imza attığını gösteren çok önemli tablet gruplarından bir tanesi.
Binlerce yıl önceye dayanan bu tabletler tarihe ışık tutuyor.